Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. PUBG Mobile yeni mod ne zaman gelecek? Arkadaşlar yeni mod ayın 8'inden itibaren başlayacak bu güncelleme, 2.8 güncellemesi. Ama tam net değil arkadaşlar. 8'i diye duydum ben PUBG'nin kendi sayfasında. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bunun için arkadaşlar daha tarih net belli değil, öyle söyleyeyim. Yeni mod önümüzdeki ay içerisinde gelecek yakın zamanda. Yeni mod detaylarından sizlere bahsedeceğim. Şu anda beta sürümündeyim zaten. Daha önceden de indirmiştim ben 10 gün önce falan. Fakat yeni özellikler geldi arkadaşlar. İşte KFC binası, alışveriş yapma yerleri, yeni yerler, işte zombi modu, Cadılar Bayram modu, yeni gelecek olan modun ismi. Uçak geçsin mi arkadaşlar, bahsedeceğim hemen. Evet arkadaşlar, bu bölgeye iniş yapıyorum şimdi. Beta testinde tabii kontroller çalışmıyor. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu herkes de böyle bu arada. Bu şekilde anca yapabildim arkadaşlar tuş ayarlarını. Bakın loot bayağı iyi çıkıyor bu arada arkadaşlar. Şuranın 15 saniyesi var. Saniye neci? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu silahı alayım. Bir dakika, şunu şey yapacağım. Evet, AUG'u yerde bulabileceğiz sanki. Var mı AUG şurada burada bir yerde? Evet arkadaşlar, AUG silahı yerde çıkıyor. Bunu da daha önceden söylemiştim. Şu çöpleri at abicim. Etrafta zombiler geziyor. Ses var. Abicim ben niye sıkamıyorum bu herifi? Hah. Evet arkadaşlar, şimdi şunu doldurayım. Buranın saniyesi doldu. Buradakiler neciymiş? Abi kaç, bunlar adamı yer. Mermi bitti ya. Bunlar yeni zombi çeşidi herhalde arkadaşlar. Ver şuradan 556'ları. Bunlara bıçakla saldırsak ne olur? Evet arkadaşlar, Resident Evil geldi aklıma. Lan canlar gitmiyor mu bunların bıçakla? Evet arkadaşlar, daha çabuk ölüyorlar sanki bıçakla.
I got supplies.
Gerçekten aklıma Resident Evil geldi. Aa, bu özellikler ne? Oy. Bu ne ya arkadaşlar? Resident Evil modu gelmiş resmen.
Ne oluyor abi? Oy, yapıştır oğlum. Oha. Arkadaşlar bunu daha yeni keşfettim ben. Güzel bir mod olacağı benziyor arkadaşlar. Hatta oyuncu sayısı sağ tarafta yazıyor. Sıfır pusucu. Artık kimse pusamayacak arkadaşlar. Değiştir lan şunu. Niye değiştirmiyorsun? Evet, zombi çıktı mı? Şuna bir ateş edelim. Evet, bunun şeyini kırdık arkadaşlar. Bundan loot vermedi. Büyük bir tane zombi gelecekti arkadaşlar. Bu sesler bir garip geliyor oyunda. Onu fark ettim. Bu şey beta ile alakalı diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar KFC binasını gördük. Şimdi burada neler var? Gelin hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, dur. Kapak fotoğrafı almak için de videoda şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, KFC restoranı. Bir dakika şöyle bakayım. Aynen arkadaşlar, KFC restoranı bu şekilde işte. Bunları yiyince büyük ihtimal sağlık verecektir bizlere. Aynen arkadaşlar, bu şekilde kovaları alıyorsunuz. Bakın. Bunu aldık. Tavuğu aldık. Burada lootlar falan da veriyor. Güzelmiş. Şu benzini alalım. Yolda ihtiyacımız olur. Ama alamadık. Ne KFC diye ha ayrı yazıyor bunlarınki. Tamam. Arkadaşlar bu da taktik bıçağı. Yani rakibi 2-3 hasarla ezebilirsiniz yakın mesafede. Güzel bir özellik. Şimdi airdrop kovalayacağız arkadaşlar. Ya da şu sarı bölgelere gidelim. Belki orada bir şeyler buluruz. Özelliği bir kullanalım onlara karşı. Neredesiniz lan siz? Evet arkadaşlar şöyle. Oy, hepsi ölüyor lan. Loot vermeyecek misiniz? Ah, geri canlandı. Evet. Tekrar mı doğacaksınız şimdi? Oğlum bunların kaç canı var lan? Hop. Güm. Hepsi öldü inşallah. Öldünüz mü? Ölmediler galiba arkadaşlar. Lan git. Neyse seni şununla öldüreceğim o zaman.
Evet, şimdi öldüler mi? Ölmediler arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Evet, öldüler ama şimdi. Arkadaşlar tam bir Resident Evil modu olmuş. Ben bu modu mükemmel, mükemmel bir mod. Çok seveceğim bir mod olacak. Ya Resident Evil modunu zaten kendim de seviyorum. Yıllardır oynadığım oyun. Bakalım şunları bir araçla ezelim, bir şey olacak mı? Lan sakın beni vurmayın ha. Ezersin. Önceki Resident Evil modunda öyleydi arkadaşlar. Ezdiğiniz zaman direkt şey yiyordunuz. Damage yiyordunuz. Şunun üzerinde bir deneyelim. Evet, az bir şey damage yedi galiba. Öldü mü? Öldü galiba. Biraz daha ilerleyelim. Zaten alan daralıyor. Evet arkadaşlar, bu sarı bölgede bu şekilde işte. Şunlara deneyelim bir de bu özelliği. Evet, öldürdük mü? Güm. Öldünüz mü? Yok, yaşıyorlar arkadaşlar. Güm. Tekrardan geçiyorum. Güm. Hani abi sen şöyle ol. Ölmeyecek mi bu? Bunun galiba damage'i kısıtlı arkadaşlar. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şimdi ölürsün ama ya. Bir zahmet öl artık. Siz de ölün. Yok, bunlar ölmedi. Ya ölmeseniz ölmeyin oğlum ya. Ben de başkasını da denerim. Evet arkadaşlar, kısıtlı demek ki bunun şeyi. Airdrop'u nereye attı onu göremedim. Evet. Öldünüz mü? Öldü galiba. Yok, biri yaşıyor. Tamam. Şuraya gidelim. Burada daha çok zombi var. Hop. Öldün mü sen? Ölmedi. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle ölürsün herhalde.
Bir daha. Evet, öldü arkadaşlar. Neyse ben gidiyorum ya. Daha fazla oyalanmayacağım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu AUG'u bulamadım. Önümde birkaç bot var. Onları vuracağım şimdi. Şunu deneyelim bir. Mountain Blade arkadaşlar. Bu şekilde rakibe vurduğunuzda direkt ölüyor arkadaşlar. Birkaç tane daha adam var haritada. Onları da arayacağım arkadaşlar. FAMAS'ı size eğitim sahasında göstereceğim arkadaşlar. Bari bunda bir şey ver abicim ya. Zaten bir adam kalmış haritada. O da bot arkadaşlar. Çoğu oyuncu bot zaten bu beta'da. Gördüğünüz gibi. Çık abi şundan. AVM mi verdi? Abi biz FAMAS istiyoruz. Yani başka zaman olursa versin de. Arkadaşlar şimdi vuracağım ben bu botu. Bakın direkt kafaya bile tek atar arkadaşlar. Yani bu yakınınızda adam olsa yani çok işe yarar. Ben size eğitim sahasında şu FAMAS'ı göstereyim. FAMAS'la o karşılaştırmasını. Zaten dediğim gibi beta'da çoğu oyuncu bot. Evet arkadaşlar, sonunda eğitim sahasına girebildim. Şimdi eklentilere bakalım. AUG'un eklentileri tam. 3x alayım. FAMAS'a da kompansatör alayım tabii ki. Uzun hızlı çekim. Aa, takılmıyor mu? Bir dakika arkadaşlar, FAMAS'a uzun hızlı çekim takılmıyor.
I need a side scope.
Aynen. Dürbünü açalım bir. Aha. Abi FAMAS'ı çok değiştirmişler ya. Bağlı mı lan bu silah? Arkadaşlar atış hızı falan değişmiş bu silahın, bakın. 40, önceki şeyde kaç hasar veriyorduk? Anlamadım. Evet arkadaşlar, hasarını biraz arttırmışlar sanki. Çok seri atıyor silah. Onu fark ettim. Böyle silahın görünüşüne bakamıyoruz mu şöyle? Yok, bakamıyoruz. Şayalarından da mı yok bu göz şeyi ya? Ha? Sanki bir şey elledim arkadaşlar. Aynen, FAMAS görünümü bu şekilde arkadaşlar. Artık daha büyük gözüküyor. Bakalım, kaska az hasar veriyordu FAMAS. Evet, yine az hasar veriyor arkadaşlar. Ama seri atışı bunu daha güçlü bir silah yapıyor arkadaşlar. Yani 6 mermide seviye 3 eli olan rakibi kolaylıkla düşürebiliyorsunuz. Burada 5 mermide. Burada da 4 mermide seviye 1 yelek için. Topuk hasarlarına bakalım. 10, 17. FAMAS airdrop'a eklenecekti arkadaşlar. Bu beta modunda bulamadım. Beta testinde diyeyim daha doğrusu.
Silaha scope takılabiliyor herhalde. Takalım abi 3x. Abi FAMAS'ın pardon AUG'un nerf yemesi kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, silah spreyi için güzel bak. Bunu beğendim. Seri atışı da iyi. Spreyi daha net kontrol ediyoruz. Onu fark ettim. Evet abi, aynen. Spreyi konu bir de yatarak sprey atalım. Bunun bir de destek şeyi var arkadaşlar.
Someone has been here.
Neyse, bununla uğraşmayacağım. Evet, tutarlı bir silaha benziyor arkadaşlar. Hadi abi, ne oluyor? Hah. Bir daha sprey deniyorum. Bu silah yok edecek gibi bir şeye benziyor. Evet. AUG'a bakalım arkadaşlar. AUG 19 veriyordu seviye 3 yeleği 2.7 güncellemesini. 2.8'de tabi düşürdüler arkadaşlar. Fakat yerden bulabileceğiz arkadaşlar. Sekmesi azaltılmış silahın. Evet arkadaşlar, videomuzu da sonlandıralım. Yeni mod ne zaman gelecek bunu sizlere aktarmaya çalıştım. Yeni mod ayrıntılarını, detaylarını sizlerle paylaştım. Dediğim gibi Eylül ayında sunulacak 2.8 güncellemesi ve yeni mod zombi modu. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki PUBG Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.